Şimdi Scrum Master yine Scrum'la beraber ortaya çıkmış bir rol. Tüm sürecin takım için kolaylaştırılmasından sorumludur. Buradaki en önemli, yani Scrum Master dediğimizde aklımıza gelmesi gereken kavram arkadaşlar Servant Leader kavramı. Kendisi evet bir takım lideridir. Ancak başındaki servant dediğimiz sanki bir hizmetçi edasıyla beraber arkadaşlar bu yeni günde, yeni dünyada bildiğiniz gibi insan odaklı liderlik kavramı var. Yani tam olarak bir patron mu, lider mi? Patronla lider arasındaki farklılıklar nelerdir? Bunları hepiniz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Buradaki olay takımın içerisinde bir lider koyuyor bu sistem. Ancak bu adam hiçbir şekilde liderlik taslamıyor. Bunun görevi takımın işini kolaylaştırabilmek. Yani takıma hizmet etmek. Takımın bir sıkıntısı varsa, takımın içerisindeki rollerin belli problemleri varsa bunları çözmek ve o insanları rahatlatmak. Buradaki olay şu, yani patron dediğiniz para veren insanlara hiç kimse rahat konuşamaz. Çünkü paranın asıl kaynağı orası. Bu insan işte o paranın asıl veren kişiyle sürekli irtibatta oluyor. Yani bu kişinin mesela bir developer sprint içerisindeki rol itibariyle o task'ına odaklanıyor. Mesela Scrum Master takımın içerisindeki insanlara, sonra o insanların değerlendirilmesi, mesela o insanlarla alakalı gelişimleriyle alakalı feedbacklerin asıl takımların başında olan yani patronlara, yani çalıştığınız takımın üstündeki kişiye iletilmesi, parayı asıl veren, size maaşı veren insanlara iletilmesinden sorumlu. Sizinle alakalı bir problem varsa onları oraya taşır. Güzellikler varsa, gelişimler varsa onları oraya taşır. Sizin değerlendirmeniz dönemlik yapar. Bunların hepsi takım içerisindeki Scrum Master'ın görevidir ve bir sonraki bölümde ele alacağımız seremonilerin, yani Scrum'la ilişkili bütün seremonilerin etkili bir şekilde uygulanmasından sorumludur. Kendi kendine yetebilen takımlar elde etmeyi de amaçlar kendisi. Yani Scrum'ı kendisi bilir. Zaten Scrum'ın aslında bir koçudur takımın içerisinde. Scrum'ın iyi anlaşılması, Scrum'ın içerisinde bulunan bütün seremonilerin doğru bir şekilde takıma uygulatılması ve sonrasında kendi olmasa bile takımın hiç o olmadığında bile o seremonileri etkin bir şekilde uyguladığından emin olmak da onun görevidir. Yani bir takım eğitmeye çalışır. Takım kendi olmadığında kendi kendine yetebilen bir takım olmalı. Scrum'ı sistemini anlamalı, kavramalı, kendisi olmasa bile içerisindeki rollerin onu etkili bir şekilde uygulama olgunluğuna ermiş olmasından da kendisi sorumlu. Bu bir yani ütopya değil ancak amaç. Yani kendi kendine yetebilen takımlar inşa edebilmek. Takımın karşılaştığı engellerin ortadan kaldırılması için çabalar. Bununla alakalı bir örnek hatırlıyorum. Bu eğitimi izlerken orada aktarılmıştı. Mesela diyelim ki takım şirketin içerisinde yani offline olarak çalışıldığını düşünürsek diyelim bir entegrasyon yapması gerekiyor ya da seremonilerde göreceğiz, retrospective diye bir tane toplantı var. Takımın sprinti değerlendirdiği, iyi taraflarını, kötü taraflarını değerlendirdiği ve belli feedbacklerle beraber değişilmesini istediği alanlar varsa onları belirttiği, ondan sonra durdurulmasını istediğini, başlanması istediği şeyler varsa bunları belirttiği bir toplantı. Bu toplantıda örnek veriyorum, takımın o gün bir yeri yok. Yani bir problem çıktı ve takımın bu toplantısını yapacağı yer bir şekilde farklı birine verildi ya da orası müsait değil. Şimdi Scrum Master ne yapacak? Başını önüne eğip de ya olmadı bu iş, ne yapalım işte, ne bileyim yapamayacağız bu toplantıyı mı diyecek? Ya da bir şekilde bir çaresini bulup da örnek veriyorum o toplantıyı o takıma yaptıracak mı? İşte doğru Scrum Master işte takımın karşılaştığı engelleri aşabilen kişi olmuş oluyor. Burada o Scrum Master'ın görevi ne pahasına olursa olsun, yani kendi adanmışlığıyla alakalı baktığın zaman hani servant ya, servant leader ya. O takıma bir şekilde bir oda bulur, alttan girer üstten çıkar, o takıma o toplantıyı yaptırır. Buradaki olay birazcık bu. Yani böyle bir özelliğe sahipseniz de arkadaşlar bu rol size bakmış oluyor. Bizim takımımızdaki Scrum Master önceden developer'mış. Daha sonrasında Scrum Master olmuş. Tabii ki Scrum Master'lıkla alakalı da sertifikalar var. Nasıl developer'lar için varsa. Evet, tüm takımın Scrum sürecini net olarak anladığından emin olur. Hedefleri ve bilgiyi hep canlı tutar. Yani Scrum'la alakalı hususlar unutulabilir. Hatta Scrum Guide diye bir mentalite var. Burada Scrum'la ilişkili kavramlar unutulabilir. Takımı hatta böyle bir teraziye koyar. Scrum'dan uzaklaşıyor mu, uzaklaşmıyor mu o agile metodolojisinden, bu mentaliteden. Diyelim takım kendi kendine kaldığında belli seremonileri atlayabilir. Mesela sprint demo. Yani orası stresli bir yer. Stakeholder'lar geliyor. Onlara yaptığın işi sunuyorsun. Developer'lar bundan kaçabilir. Ancak orada tabii ki kimseyi incitmeden, kırmadan bu seremonilerin yapılması gerektiğini ve yapılmasını takip eden kişi Scrum Master olmuş oluyor. Scrum sürecinin devam ettiğinden, Scrum kurallarının uygulandığına emin olur. Mesela ne zaman bir tane takımda dağılmalar gözlemlense bu rolün görevini yapmaması sonucu olduğu da ortaya çıkmıştır. Yani eğer takım bazı mesela diyelim daily stand-up meeting sabahları diyelim yapılan gelişmelerden birbirini haberdar etmiyorsa, ne bileyim uyumayı seçti, girmediler. Baktığınız zaman bu belli problemlere sebep olacak. Niye? Çünkü eğer birisi bir yerde tıkandıysa bu sadece hesap vermek değil sabahki toplantılar. Eğer biri bir yerde tıkandıysa o tıkanıklığı açmak için bir yerden yardım istemeli ya da Scrum Master'a sorduğunda ya ben burada takıldım diyebilmeli. Diğer türlü iş hallolmamış oluyor. Tabii kişi kendisi çekinebilir, utanabilir. Utanmamalı.
Ve şunu unutmamalı. Kendisi yardım istemediğinde yani zaman geçmiş oluyor. İş günü. Bir iş günü dediğiniz zaman sonuçta oraya bir para ödeniyor ve o süre zarfında o iş hallolmamış oluyor ve süreç uzuyor. Onun yerine buradaki herkes içten bir şekilde yapamadıysa daha iyi olan birisinden destek alabilir. Buradaki işte kenetlenmeyi, birbirine yardımlaşmayı sağlayan kişi de Scrum Master olmuş oluyor.